Beyaz mermerden melek heykellerinin olduğu katedral kulesinin yanından geçti. Sarayın yanından geçti, dans edenlerin seslerini duydu. Balkona yanında sevgilisiyle güzel bir kız çıktı. "Ne kadar güzel yıldızlar!" dedi adam kıza. "Aşkın gücü ne kadar güzel!" "İnşallah elbisem kraliyet balosuna yetişir," diye cevap verdi kız. "Üzerine çarkıfelek fişekleri işlenmesini istedim ama terziler o kadar tembel ki." Kırlangıç nehrin üzerinden geçti ve gemilerin direklerine asılı fenerleri gördü. Gettonun üzerinden geçti ve birbirleriyle pazarlık edip bakır terazilerde para tartan yaşlı Yahudileri gördü. Sonunda yoksul eve vardı ve içeri baktı. Küçük çocuk ateşler içinde bir o yana bir bu yana dönüp duruyordu. Anası ise uyuyakalmıştı. O kadar yorgundu. Sıçrayıp içeri girdi kırlangıç ve yakutu masaya, kadının yüksüğünün yanına koydu. Sonra usulca yatağın çevresinden uçtu, oğlanın alnını kanatlarıyla serinletti. "Nasıl da serinledim!" dedi oğlan. "Herhalde iyileşiyorum." Ve tatlı bir uykuya daldı. Sonra kırlangıç yeniden uçup Mutlu Prens'in yanına döndü ve ona yaptığını anlattı. "Garip şey," dedi, "içim sımsıcak, oysa hava ne kadar soğuk." "İyi bir davranışta bulundum da ondan," dedi prens. Küçük kırlangıç düşünmeye başladı, sonra uyuyup kaldı. Düşünmek hep uykusunu getirirdi. Şafak söktüğünde nehre uçup orada yıkandı. Köprüden geçmekte olan kuşbilim profesörü, "Ne kadar da dikkat çekici bir olay!" dedi. "Kış ortasında bir kırlangıç." Yerel gazeteye bunun hakkında uzun bir mektup yazdı. Herkes yazıyı konuştu. Yazı kimsenin bilmediği bir sürü kelimeyle doluydu çünkü. "Bu gece Mısır'a gidiyorum," dedi kırlangıç. Bunu düşününce de çok sevindi. Şehrin bütün anıtlarını dolaştı ve kilisenin kulesinin tepesinde uzun süre oturdu. Nereye gitse serçeler cıvıldaşıyor ve birbirlerine "Ne seçkin bir yabancı!" diyorlardı. Bu pek hoşuna gitti. Ay gökyüzünde yükseldiğinde uçup Mutlu Prens'e geri döndü. "Mısır için bir siparişin var mı?" diye bağırdı. "Birazdan yola çıkıyorum da." "Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç," dedi prens. "Benimle bir gece daha kalamaz mısın?" "Mısır'da bekleniyorum," diye cevap verdi kırlangıç. "Yarın arkadaşlarım ikinci Çavlan'a uçacaklar. Orada büyük sazların arasında su aygırı diz çökmüş oturur, bütün granitten bir tahtta ise Kral Memnon. Tüm bir gece boyu yıldızları seyreder, sonra sabah yıldızı ışıyınca da bir sevinç çığlığı atar, sonra susar. Öğle vakti sarı aslanlar su kenarına su içmeye inerler. Yeşil beril taşları gibi gözleri vardır ve kükremeleri çavlanın sesini bastırır." "Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç," dedi prens.
Şehrin öteki yanında, çok uzaklarda bir çatı katında bir delikanlı görüyorum. Üzeri kağıtlarla örtülü masanın üzerine eğilmiş, yanındaki sürahinin içinde bir demet solmuş menekşe var. Saçları kumral ve dalgalı, dudakları nar kırmızısı ve kocaman, hülyalı gözleri var. Tiyatro müdürüne vereceği oyunu bitirmeye çalışıyor ama artık yazamayacak kadar üşümüş. Ocakta ateş yok ve açlıktan iyice zayıf düşmüş. "Seninle bir gece daha kalacağım," dedi Kırlangıç. Gerçekten yufka yürekliydi. "Sana da bir yakut götüreyim mi?" "Heyhat, yakutum yok artık," dedi prens. "Bir tek gözlerim var. Onlar bin yıl önce Hindistan'dan getirilmiş eşi bulunmaz birer safir. Birini çıkar ve onu o delikanlıya götür. Kuyumcuya satar, yiyecek ve yakacak alır, oyununu bitirir." "Sevgili prens," dedi Kırlangıç, "bunu yapamam." Ve ağlamaya başladı. "Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç," dedi prens. "Sana dediğimi yap." Bunun üzerine Kırlangıç prensin gözünü çıkardı ve öğrencinin tavan arasının odasına uçtu. İçeri girmek kolay oldu çünkü çatıda bir delik vardı. Bu delikten ok gibi içeri daldı, odaya girdi. Delikanlı başını ellerinin arasına almıştı. Onun için kuşun kanat çırpmasını duymadı. Başını kaldırdığında güzel safirin kurumuş menekşelerin üzerinde durduğunu gördü. "Değerimi anlamaya başlıyorlar," diye bağırdı. "Büyük bir hayranım yollamış bu safiri. Artık oyunumu bitirebilirim." Yüzü mutlulukla aydınlandı. Ertesi gün Kırlangıç uçup limana gitti. Büyük bir teknenin serendireğine oturup gemicilerin halatlarla geminin ambarındaki büyük sandıkları boşaltmalarını seyretti. "Ha gayret!" diye bağırıyorlardı her bir sandığın yukarıya çıkışında. "Mısır'a gidiyorum ben!" diye bağırdı Kırlangıç ama hiç kimsenin umrunda değildi. Ay gökte yükseldiğinde yeniden Mutlu Prens'in yanına uçtu. "Hoşça kal demeye geldim," diye bağırdı. "Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç," dedi prens. "Benimle bir gece daha kalmaz mısın?" "Kış geldi," diye cevap verdi Kırlangıç. "Yakında insanın iliklerine işleyen kar yağacak. Mısır'da güneş yeşil palmiye ağaçlarını ısıtıyordur. Timsahlar çamurda yatmış tembel tembel etrafı seyrediyorlardır. Arkadaşlarım Baalbek tapınağına yuva yapıyorlardır. Pembeli beyazlı kumrular onları seyrediyor, birbirlerine gurulduyorlardır. Sevgili prens, senden ayrılmalıyım artık ama seni hiç unutmayacağım. Gelecek bahar sana yoksullara verdiğin taşların yerine iki güzel değerli taş getireceğim. Yakut kırmızı güllerden de kırmızı olacak, safir ise engin denizler kadar mavi olacak."
Aşağıdaki meydanda, dedi Mutlu Prens, küçük bir kibritçi kız var. Kibritleri oluğa düşmüş, ıslanmışlar. Eğer eve para götürmezse babası onu dövecek. Ağlıyor. Ne ayakkabısı var ne de çorabı. Küçücük başı ise açık. Öbür gözünü de çıkarıp ona ver, babası onu dövmesin. Seninle bir gece daha kalırım ama gözünü çıkaramam. O zaman tamamen kör olursun, dedi Kırlangıç. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, dedi prens, sana dediğimi yap. Kırlangıç bunun üzerine prensin öteki gözünü de çıkardı ve gagasında safirle ok gibi aşağı fırladı. Kibritçi kızın önünde bir pike yapıp safiri onun avucuna bıraktı. Ne güzel bir cam parçası diye bağırdı küçük kız ve gülerek eve koştu. Sonra kırlangıç yeniden prensin yanına geldi. Körsün artık, dedi. Bunun için artık hep seninle kalacağım. Hayır küçük kırlangıç, dedi zavallı prens. Mısır'a gitmelisin. Hep senin yanında kalacağım, dedi kırlangıç ve prensin ayaklarının dibinde uyuyakaldı. Ertesi gün boyunca prensin omzundaydı ve ona yabancı ülkelerde gördüklerini anlattı. Ona Nil nehrinin kıyısında uzun sıralar halinde durup gagalarıyla mercan balığı avlayan balıkçıları anlattı. Dünyanın kendisi kadar eski olan, çölde yaşayan ve her şeyi bilen Sfenks'i, develerinin yanı başında ağır ağır yürüyen ve kehribar tespihler çeken tacirleri, abanoz gibi kapkara olan ve büyük bir kristale tapan Ay Dağları kralını, bir palmiye ağacında uyuyan ve kendini yirmi rahibe ballı çörekle besleten büyük, yeşil yılanı, kocaman, yassı yaprakların üzerinde büyük gölü aşan ve hep kelebeklerle savaş halinde olan pigmeleri anlattı. Sevgili küçük kırlangıç, dedi prens, bana akla hayale sığmaz şeyler anlatıyorsun. Ama erkeklerle kadınların çektikleri acılardan daha akla hayale sığmaz bir şey yoktur. Yoksulluktan daha büyük bir sır yoktur. Uç kentimin üzerinde küçük kırlangıç, uç da bana orada neler gördüğünü anlat. Bunun üzerine kırlangıç büyük kentin üzerinde uçtu. Zenginlerin güzel evlerinde eğlendiklerini, dilencilerin kapılarda bekleştiklerini gördü. Karanlık yollara uçup bitkin yüzleriyle zifiri sokaklara bakan aç çocukları gördü. Bir köprünün kemeri altında iki oğlan çocuğu birazcık ısınabilmek için koyun koyuna yatmışlardı. Nasıl da açız dediler. Burada yatmak yasak diye bağırdı gece bekçisi. Kalkıp yağmura çıktılar. Kırlangıç gerisin geriye uçtu ve prense gördüklerini anlattı. İnce altın varaklar var üzerimde, dedi prens. Onları bir bir söküp şehrimin yoksullarına vermelisin. Yaşayanlar her zaman altının kendilerine mutluluk getireceğine inanırlar. Kırlangıç altın varakları yaprak yaprak söktü. Ta ki Mutlu Prens donuk ve kurşuni bir renk alıncaya kadar.
Yaprak yaprak altınları yoksullara götürdü. Çocukların yüzlerine bir pembelik geldi, güldüler. Sokaklarda oyunlar oynadılar. Artık ekmeğimiz var diye bağırıştılar. Sonra kar yağdı. Kardan sonra don geldi. Sokaklar gümüşlendi sanki. Öylesine parlak, pırıl pırıldılar. Evlerin saçaklarında kristal hançerler gibi uzun buz sarkıtları asılıydı. Herkes kürklere büründü. Küçük oğlan çocukları parlak kırmızı şapkalar giyip buzda paten kaydılar. Zavallı küçük kırlangıç üşüdükçe üşüdü ama prensin yanından ayrılmadı. Onu öyle çok seviyordu ki. Fırıncı başka yere bakarken fırının kapısı önündeki ekmek kırıntılarını çaldı. Kanatlarını çırparak ısınmaya çalıştı. Ama en son öleceğini anladı. Ancak son bir kere daha uçup prensin omzuna konacak gücü kalmıştı. "Hoşça kal sevgili prens," diye mırıldandı. "Elini öpmeme izin verir misin?" "Nihayet Mısır'a gidecek olmana seviniyorum küçük kırlangıç," dedi prens. "Burada çok uzun kaldın ama beni dudaklarımdan öpmelisin çünkü seni seviyorum." "Gittiğim yer Mısır değil," dedi kırlangıç. "Ölümün evine gidiyorum. Ölüm uykunun kardeşidir, öyle değil mi?" Sonra Mutlu Prens'i dudaklarından öptü ve ayaklarının dibine düştü ve öldü. O anda heykelin içinden garip bir çatırtı geldi. Sanki bir şey kırılmıştı. İşin gerçeği şu ki, kurşun kalp çat diye ortadan ikiye ayrılmıştı. Yaman mı yaman bir don vardı. Ertesi sabah erken saatlerde belediye başkanı aşağıdaki meydanda şehir meclisi üyeleriyle birlikte yürüyüşe çıkmıştı. Sütunun yanından geçerlerken başını kaldırıp heykele baktı ve "Bakın hele, nasıl da perişan bir hali var Mutlu Prens'in," dedi. "Gerçekten de çok perişan," diye bağırdılar şehir meclisi üyeleri. Her konuda belediye başkanı ile fikir birliği içindeydiler. Heykelin yakınına geldiler. "Kılıcının yakutu düşmüş, gözleri gitmiş, artık altın yaldızlı da değil," dedi belediye başkanı. "Aslını isterseniz dilenciden pek bir farkı yok." "Dilenciden pek farkı yok," dedi şehir meclisi üyeleri. Ayaklarının dibinde bir de ölü bir kuş var diye sözünü sürdürdü belediye başkanı. Kuşların burada ölmelerinin yasak olduğunu açıklayan bir bildiri yayımlamalıyız. Belediye katibi bunu da not etti. Böylece Mutlu Prens heykelini indirdiler. "Artık güzel olmadığına göre yararlı da değil," dedi sanat profesörü üniversitede. Sonra heykeli bir fırında erittiler ve belediye başkanı elde edilen madenle ne yapılacağını kararlaştırmak üzere bir toplantı düzenledi.
Toplantıda, "Elbette başka bir heykel dikmeliyiz, bu da benim heykelim olmalı." dedi. "Hayır, benim heykelim, benim heykelim!" dedi şehir meclisi üyelerinin her biri. Kavga etmeye başladılar. Son gelen haberlere göre hâlâ kavga ediyorlarmış. "Ne garip iş!" dedi dökümevindeki ustabaşı. "Kırık kurşun kalp bir türlü erimiyor, atalım gitsin." Kalbi, ölü kırlangıçın da üzerinde yattığı bir çöp yığınının üzerine fırlatıp attılar. "Bana şehirdeki en değerli iki şeyi getir." dedi Tanrı, meleklerden birine. Melek de ona kurşun kalbi ve ölü kuşu getirdi. "Doğru olanı seçtin." dedi Tanrı. "Çünkü cennet bahçemde bu küçük kuş sonsuza kadar şakıyacak. Altın şehrimde de Mutlu Prens beni övecek." Mutlu Prens kitabının sonuna geldik.